Arkadaşları demişler ki ne bu halin ya? Kaynanamı gömdüm demiş. Başın sağ olsun demişler. Peki bu halinle e, kadıncağız biraz direndi demiş.
Yapma ya! Ya olmaz ya! Ya çok, çok komik.
Gelsene. Bak seni arkadaşlarla tanıştırayım.
Geçen sene dinledim.
Neslihan, Pelin, Alpay. Ee, herkes kendini tanıtsın, benden bu kadar.
Merhaba.
Memnun oldum. Hoş geldin.
Otur otur.
Alpay, bir tane daha anlatsana ya.
Yok ya, hep ben anlatıyorum.
Ya çok komik.
İsmail!
Uyanık ol oğlum, Neslihan hafif sana yanık. Kafayı kullanırsan köşeyi dönersin. Koy karnına çocuğu, iki ay sonradan nikah. Al sana yaldızlı bir iç güveyliği.
Neler kaynatıyorsunuz öyle?
Meryem! Gelsene! Birini mi aradın?
Yo.
Gönül bahsetmişti. Çıkmıyor musun bir yere?
Pek çıkmıyorum.
Nasılsın?
İyiyim, çok iyiyim.
Garson, bize iki kahve! İçersin değil mi? İşine karışmak gibi olmasın ama ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir şey yapmaya çalıştığım yok.
Sen tiraje, bizim gönül, Ayten falan gibi değilsin. Onun için yadırgadım biraz.
Onların aradığını aramıyorum ki ben. Sevgi arıyorum sadece. Bizim çevrelerde pek rastlamadığım bir şey.
Sevmek silahsız bırakır insanı Meryem. Kalbini bulaştırmadan bizim gibileri idare etmek kolaydır. Ama bu çocuğu... Hiç bilmediğin bir oyun için kumar masasında oturmuş gibisin. Hayatını ortaya koyduğun bir kumar.
Biliyorum.
Bu iş için biraz geç kalmadın mı?
Hiçbir şey için geç olmadığını düşünüyorum.
Bu kadar sevgisiz bir ortamda öyle mi? Ne diyeyim?
Gitmem lazım. Hoşça kal.
Allah kolaylık versin.
Mayon Spido mu?
Dalga mı geçiyorsun? Alelade yerli bir mayo bu. Boş ver, şımarık zengin çocuğu bunlar.
Peki sen nesin kızım? <laughs>
Ee.
İsmail!
Bana müsaade.
Annesi mi?
Ne annesi be?
Uyuyalım mı?
Seninle biraz konuşmak istiyordum İsmail. Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Benim için sevmenin ne demek olduğunu biliyor musun? Seni sevmenin ne demek olduğunu.
Sözü nereye getirmek istiyorsun?
Burada gördüğün öbür kadınlar için genç bir delikanlı, yalnızca genç bir delikanlıdır. Anlıyor musun? Oysa ben senin masumiyetini sevdim. Erkekliğin henüz kirletmediği masumiyetini. Bu benim ilk ilişkim, anlıyor musun İsmail? İlk ilişkim.
Sevgi midir değil midir bilmiyorum ama benim de yüreğimde bir şeyler var. Başımdan böyle şeyler geçmedi ki bileyim.
Bak İsmail, bizi ayırmak istiyorlar. Seni elimden almak istiyorlar. Benimse sevgimden başka bir şeyim yok artık.
Yarın bir mayo almak istiyorum.
O kadar mayon var ya.
Olsun, bir tane de speed almak istiyorum.
Hı hı, olur. Alırız tabii. Hadi, uyuyalım.
Kadın kocasının gözleri içine bakmış, demiş ki kocacığım seni ilk tanıdığım gün gibi kalbim sımsıcak. Tabii demiş adam, memeni çorbanın içine soktun.
Merhaba. Ömer yok mu?
Yok. Bundan sonra da olmayacak. Karı parası yiyen jigololarla işimiz yok bizim. Değil mi Neslihan?
Hadi denize girelim. Hadi.
Hoppa! <laughs> Bana da yardım et, teşekkür ederim. <laughs> Gönül'le Ayten nerede bekleyeceklerdi biliyor musun? Uzak mı?
Bakarız.